Merhaba sevgili arkadaşlar. beşinci sınıf sosyal bilgiler dersinin yüz kırk altı yüz kırk yedinci sayfalarındaki kendimi değerlendiriyorum etkinliği ve çözümleriyle karşınızdayız. Tabii videoya başlarken kanalımıza abone olmanızı ve yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Bu videonun altında diğer derslerinizin kitap cevapları ve bütün derslerinizin yazılı sorularının olduğu link olacak. Bu videonun altındaki e, açıklama kısmına gittiğinizde o linki göreceksiniz. Orada bütün ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Evet. Birinci sorumuz arkadaşlar, soru türümüz doğru yanlış sorumuz. Birincisi, dağlık bölgelerde en uygun ekonomik faaliyetler hayvancılıktır. Doğru mudur? Evet, doğru olarak cevaplandırmışız. Ee, şöyle kalemimizi alalım. İki. Ee, bir ürünün tüketicilere ulaşmasını sağlama aşamasını üretimdir diyor. Hayır arkadaşlar, bu üretim olmaz. Bunun adı tüketim olacaktır. Doğru cevabı da yazmanız istenmiş zaten. Yanlış olanlar bu yanlıştır. Bir ürünün tüketiciye ulaşmasını sağladığı aşama dağıtımdır. Evet, üretim değildir. Doğru cevap bu olacak. üç. Bir ürünün etiket fiyatı ile kasa fiyatı arasında fark olduğunda hangi fiyat düşük ise kasada o ödenir. Doğru mu? Evet. Arada fark olursa düşük olan fiyat ödenir. Doğru cevap. dört. Herhangi bir yerde yeni bir fabrikanın açılması o yerdeki ekonomik faaliyetler ve sosyal yaşamı değiştirir mi? Elbette ki değiştirir. Oradaki sosyal hareketlilik artacaktır. Doğru. beş. Üretim, üretilen mal ve hizmetlerin kullanılmasına tüketim denir. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Turizm bir hizmet sektörü müdür? Kesinlikle evet, doğru, bir hizmet sektörüdür turizm. yedi. Tüketici haklarında faydalanabilmek için satış fişi veya faturamızı saklamaya gerek yoktur diyor. Bu doğru mu? Kesinlikle hayır, yanlış. Eğer e, doğrusunu zaten yazdık. Eğer satış fişi ya da faturamızı saklamaz isek üründe sorun çıktığı zaman, yani arızalandığı ya da arızalı çıktığı zaman hak iddia edemeyiz. Değişimini ya da para iadesini alamayız. Onun için faturamızı saklamamız gerekiyor. sekiz. Toplumun ihtiyaçlarının değişmesi, teknolojinin gelişmesi gibi nedenlerden bazı meslekler geçerliliğini yitirmiştir. Bu doğru mu? Kesinlikle doğru arkadaşlar. Teknolojinin gelişmesiyle beraber e, bazı meslekler geçerliliğini yitirmiştir. Mesela ayakkabı tamirciliği, mesela nalbantlık, ne bileyim birçok alanda bir değişiklikler olmuştur. dokuz. Toplumsal ihtiyaçlar zaman içerisinde değişiklik göstermez diyor. Kesinlikle hayır. Teknoloji geliştikçe toplumsal ihtiyaçlar da teknolojiye paralel olarak gelişecektir. Ne demişiz? Doğrusu teknolojinin gelişmesi insanların yaşam tarzının değişmesine, bu da ihtiyaçlarının değişmesine neden olmuştur şeklinde yazmışız. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm derslerin yazılı soruları ve kitap cevapları bu videonun altına ulaşabilirsiniz diye notumuzu da düşmüşüz. Geçiyorum. Sırada boşluk doldurma sorularımız varmış. Hemen alıyorum boşluk doldurmayı. Birinci boşluk doldurmamıza bakalım ne yazacağız. Toprağı işlemek, yararlı bitkileri yetiştirmek amacıyla yapılan etkinliklere hmm, ne denebilir acaba? Tarım denir değil mi sevgili gençler?
Evet, buraya hemen tarımı yapıştırdık. İkinci boşluğumuz, orman ve orman ürünlerinin kullanımı faaliyetlerine ormancılık denecektir. Ormancılık denir. Bir sonraki sorumuz, yer altındaki değerli madenlerin araştırılması, çıkarılması, işlenmesiyle faaliyet, e, faaliyetlerin üretimine orman madencilik denir. Evet, madencilik denir. Bir sonraki, tarım için elverişli olmayan gür otlakların bulunduğu yüksek düzlüklerde ne yapılır sevgili gençler? Hayvancılık yapılır değil mi? Var mı? Evet, varmış hayvancılık. Hayvancılık yapılır. beş. Faaliyetinin yapıldığı yerlerde pek çok insan fabrikada çalışır. Nedir? Sanayi. Var mı sanayi? Evet. Evet, sanayi. Faaliyetlerin yapıldığı yerde de pek çok insan fabrikada çalışır. Yaz mevsiminin uzun ve sıcak geçtiği Akdeniz kıyılarında tabii ki turizm var mı? Varmış. Turizm faaliyetleri gelişmiştir. Evet, boşluk doldurma sorularımızı da bu şekilde cevaplandırdık sevgili arkadaşlar. Şimdi geçelim, sırada test sorularımız var. Test sorularımızda kalemimizi şöyle bir alalım, aşağı doğru inelim. Soruların doğrularını cevaplayınız demiş sevgili arkadaşlar. Ne diyor? Paragrafta sözü edilen mesleklere ait ekonomik faaliyetler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir şeklinde bir soru var. Ve bakalım, bütün gün yer altında bazı çalışmaları yapıyorlar. Bu nedir? Madenciliktir. Nerede madencilik? Evet, şurada madencilik var. Ha, zaten tek bir tane seçenekte madencilik en başta var. Yani direkt doğru cevabımız ne olacak? C olacak. İki tane madencilik olsaydı arayacaktık ama aramaya hiç gerek kalmadı. iki. Bir bölgede yoğun olarak bulunan meslek dallarına bakılarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Evet, o bölgede yapılan ekonomik faaliyetler tabii ki var mı? Evet, varmış. Doğru cevap B seçeneği olacak. üç. Tüketici Hakları Kanunu'na göre satın aldığımız ürün arızalı, kullanım tarihi geçmiş veya sorunlu çıkarsa bilinçli bir tüketici olarak aşağıdakilerden hangisini yapmak doğru olmaz diyor. E, tamir edilmesini isteriz arkadaşlar. Ücret iadesini isteriz, değiştirilmesini isteriz. Yenisini satın almak. Hayır, doğru olmaz. Bu yanlış bir davranış olur. Yerini satın almayız. Bir sonraki, bir pantolon satın aldığımızda aşağıdakilerden hangisi bu pantolonun üretim aşamasında yer almaz? Eren ne demiş? Ham maddesini ürettim, bu alır. Kumaş fabrika kumaş fabrikasında çalışıyor. Bura üretim aşaması. Berna dikim atölyesinde çalışıyor. Bu da üretim aşaması. Pelin satış... Aa, bu üretim değil, dağıtım aşamasında arkadaşlar. Pelin doğru cevabımız olacak.
Bir sonraki aşağıdaki ham madde ve ürün verilen eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Domatesten salça olur mu? Olur. Şeker pancarından şeker olur. Undan ekmek olur. Ayçiçeğinden tereyağı olmaz. Tereyağı hayvansal bir yağdır. Bitkisel bir yağ değildir arkadaşlar. altı. İş adamı Yasin Demirci yirmi yedi bin üç yüz otuz yedi nüfuslu Denizli Buldan ilçesinde büyük bir tekstil fabrikasında kurmak istiyor. Ne diyor? Bu fabrika kurulduğunda aşağıdakilerden hangisi beklenmez? İlçede konut sayısı artar mı? Evet. E, halkın gelir seviyesi artar. Tabii ki insanlar fabrikada çalışacak. İşsizlik? Hayır, işsizlik artmaz. Tam tersine işsizlik azalır. Çünkü fabrikada çalışacak insanlar, ilçeye göçler olur. Evet, olur. Bir sonraki soru, aşağıdaki soruların cevaplarını defterinize yazınız. Aa, iki tane klasik sorumuz var burada arkadaşlar. Yani son iki soru. Klasik soruların cevaplarını deftere yazmanız istenmiş. Ben cevapların şuraya yazdım. Siz videoyu durdurarak örneklerini de verdik. Siz videoyu durdurarak arkadaşlar bu cevapları kesinlikle defterinize yazınız. Ee, evet, e, benim görevim burada bitiyor. Siz videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Ben aranızdan ayrılacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha, kanalımıza e, sakın abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza WhatsApp gruplarına arkadaşlar bu video linkini yollayın. Arkadaşlarınız da faydalansın. Ayrıca yazılı sorularını da arkadaşlarınızla WhatsApp gruplarınızda paylaşın. Herkes haberdar olsun. Kanalımıza abone olun. Kanalımızı büyütün. Bizler de sizlerin her türlü ödevini ve yazılı sorularının çözümünü yapalım. Ayrıca sorunuz olursa yorum kısmına yazın. Sorularınızı da videolaştırarak ya da cevap olarak yorum kısmında sizlere cevaplandıracağız. Her türlü soruyu sorabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.